Hastalık çekenlerin çektikleri ızdıraplar günahlarına kefaret olur derler. Bunun doğruluğu var mıdır?
Ya Cenab-ı Hakk'ın Allahü Teala insanları her türlü şeyle imtihan edeceğini bildiriyor. Bak e, Bakara suresinin yüz elli beşinci ayetinde diyor ki وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ, sizi mutlaka çok ağır imtihanlardan geçireceğiz. Yıpratıcı imtihanlardan geçireceğiz. O nedir? Minel havfi, korku, velcu, açlık ve naksin minel envali vel enfusi ve semarat. Maldan noksanlık, candan noksanlık. Candan noksanlık ne oluyor? Ya işte şimdi topallamaya başladım. Her gün koşuyordum. Sen beni gençliğimde görecektin. Bir sıçradım mı tavana değerdim. Şimdi yerimden kalk. İşte noksanlık. Ondan sonra ya bakıyorsun ki taşı sıksa, sıksa suyunu çıkaran bir adam ertesi gün yatağından kalkamıyor. İşte o da bir noksanlık. Bunların hepsi bir şey değil mi? Arkasından ne diyor Cenab-ı Hak? Ve beşşiris sabirin. Sabredenlere müjde ver. Bunların hepsi olacak. Peki sabredenler ne yapıyor? اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Başlarına bir musibet geldiği zaman bu olacak. Bundan kurtuluş yok. Bana nereden geldi demez. Ya benim neyim var ki? Benim zaten her şeyim Allah'a ait. Onun huzuruna da çıkaracağız, çıkarılacağız. Hesabı ona vereceğiz. O zaman neyin ben şey üzüntüsünü çekiyorum ki der. Ulaike aleyhim salavatun min rabbihim ve rahme. İşte onların üzerinde Allah tarafından verilmiş olgunluklar olur. Ve Allah'ın ikramı olur. Demek ki bu sabırların sonucu neymiş? Olgunlaşmaymış. Siz pişmemiş bir eti yiyebiliyor musunuz? Pişmemiş bir fasulye yiyebiliyor musunuz? İşte bu olaylar insanları pişirir. Olgunlaştırır. Hem dünyada işe yarar hem ahirette şey yapar. Ama tahammülsüzlük gösterirse, mesela et pişerken bir, bir kaynak vurduğu zaman yandım diye tencereden fırlayıp giderse onu yiyebilir misiniz?